Canegi evi.
Evet, Çarnege'nin evine gideceğiz çünkü bugün Çarnege'nin doğum günü. İyi ki doğdun Çarnege diyeceğiz. Asya ve Çarnege <laughs> pastayı üfleyecek. Sonra Asya Çarnege'nin hediyesini verecek. Panda pijama aldık ve Beşiktaş eşofman aldık. Tamam mı?
Ev. Bir abla gelsin.
Betül abla gelecek.
Çitten bir gelsin. Çitten bir.
Önce Çarnege'nin evi. Betül abla gelecek, Mert dayı gelecek. Anne, babişko, anneanne ve Asya ve İlkay teyze olacak. Önce doğum günü yapacağız. Sonra Çitlenbi'ye gideceğiz. Tamam mı? Anlaştık.
Anlaştım.
Görüşürüz.
Canegi evi.
Evet, Çarnege'nin evine gideceğiz çünkü bugün Çarnege'nin doğum günü. İyi ki doğdun Çarnege diyeceğiz. Asya ve Çarnege <laughs> pastayı üfleyecek. Sonra Asya Çarnege'nin hediyesini verecek. Panda pijama aldık ve Beşiktaş eşofman aldık. Tamam mı?
Ev. Bir abla gelsin.
Betül abla gelecek.
Çitten bir gelsin. Çitten bir.
Önce Çarnege'nin evi. Betül abla gelecek, Mert dayı gelecek. Anne, babişko, anneanne ve Asya ve İlkay teyze olacak. Önce doğum günü yapacağız. Sonra Çitlenbi'ye gideceğiz. Tamam mı? Anlaştık.
Anlaştım.
Görüşürüz.
Canegi evi.
Evet, Çarnege'nin evine gideceğiz. Tamam mı? Çünkü Çarnege'nin doğum günü.
Yani. İyi ki doğdun Canegi.
İyi ki
Hayır.
diyeceğiz annem, iyi ki doğdun.
Hayır.
Çarnege diyeceğiz. Asya şarkı söyleyecek.
Hayır.
Mutlu yıllar sana, doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın mutlu olsun diye şarkı söyleyecek. Tamam mı? Mutluluklar senin olsun. Hayatının her anında neşe dolsun, umut dolsun. Öyle şarkı söyleyecek Asya. Şimdi seni video çekeyim, yemeğini ye. Sonra gönderelim Çarnege'ye.
Can.
Annemi alalım. Sen evi biliyor musun?
Anne bir şey İ K T S gerçek ödül. Böyle bak.
Evi biliyor musun Aslı'nın evini?
Evini biliyorsun aslında.
Gittin ya daha önce. He, tamam işte konum alıp gittin ya.
Gitti de amcanın merhaba benim.
Eve gittin Ha, ben seni gitti zannediyorum.
Hemen demir kız. Ben çiğeceğim.
He.
Hmm, geldi.
Aldılar mı? Al.
Aldı.
Ha, biz alalım işte seni.
Ha, bir sonraki yaptı şimdi.
He. He.
Hmm.
Annemi alalım. Annemi alalım. Sen
Anne.
Önce Domino's Pizza, sonra Çitlenbik Kafe gideceğiz.
Hayır anneciğim. Önce Domino's Pizza yiyecek Asya, sonra Aslı ablaya gidecekmişiz. Aslı e, Çağnege'nin ablası ya. Ona gidecek biz. Orada olacakmış doğum günü. Tamam mı? Sonra doğum günü bitince gideriz Çitlenbi'ye.
Tamam.
Doğum gününden sonra da Çitlenbik. Önce doğum günü sonra Çitlenbik.
Önce Çitlenbik, sonra doğum günü.
Hayır. Hayır anneciğim. Önce... Ay kafam karıştı. Evet, önce doğum günü sonra Çitlenbik.
<laughs> Önce Domino's Pizza, sonra
Annemi alalım. Annemi alalım.
Önce Çitlenbik, sonra doğum günü.
Gülme, gülme.
<laughs> Ay kapandı kız.
Ha?
Önce doğum günü, sonra Çitlenbik.
Ay. Ay.
Geldim. Önce Çitlenbik, sonra
Gülme, gülme.